Sıcaklığın ölçümü, daldırma batırma yöntemiyle. Bunun dışında infrared ölçüm, yani temassız, değdirmeden bu şekilde yüzeyden aldığımız sıcaklık ölçümü.
Sıcaklığı ölçüyor, evet.
Evet, sadece yüzey sıcaklığı tabii bu. Bir de gıdada en çok bu aralarda çok popüler olan kızartma yağı test cihazı. Toplam polar madde miktarını ölçüyor. Toplam polar madde miktarı ne kadar arttıysa o kadar kanserojen etkili biliyorsunuz. Onun önüne geçmek için kontrol ediyoruz. Sıcaklığını da ölçüyor gene kızartma yağı. pH var.
Nem ölçmüş oluyor galiba.
Nem de var ama gıdanın
Hatice abla, geleni yönlendir toplam.
Tamam. Vallahi.
Davet ediyorum.
Belediye Başkanım, Zeytinburnu Belediye'mizin başkan yardımcıları, Yeni Yüzyıl Üniversitemizin saygıdeğer rektörü, esnaf odalarımızın değerli katılımcıları, duayen başkanımız, saygıdeğer meslektaşlarım, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Daha yoğun bir katılım olması gerekiyordu aslında. Saat itibariyle esnafımızın çalışma saatlerine denk geldiği için buna da şükür diyoruz. Çok teşekkür ediyorum. 6331 sayılı İş Sağlığı ve İş Güvenliği Kanunu ve 5996 sayılı Gıda Kanunu'yla ilgili mevzuatlar, yeni gelişmeler hakkında konuşmacılarımız, değerli konuşmacılarımız konular hakkında sizleri bilgilendirecek. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Konuşmacılarımızın programı bittikten sonra esnaf arkadaşlarımızla bir serbest kürsü halinde bir sohbet ortamımız olacak. Sıkıntılarımız, sorunlarımız burada dile getirilecek. Bu vesileyle hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Hepimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Olmasa en azından açılışta bulunalım diye şey yaptık. Efendim şimdi üniversitemizde gıda ile ilgili bir beslenme ve diyetetik bölümümüz var. Ama ben kendim gıdacı olmam hasebiyle ayrıca yüksek lisans olarak iş sağlığı ve güvenliği yüksek lisans programımız var. İş sağlığı ve güvenliği lisans programımız var ve ön lisans programımız var. Yani bu konuya üniversitemiz Çok çok değer veren ve bu konuya eğilen bir üniversite. Ve Türkiye'de bir ilk lisans programı olarak Türkiye'de bir ilk ve tek. Şimdi bizden gören bir takım üniversiteler, bazı üniversiteler hatta bize müracaat ediyorlar. Kuruluşla ilgili bilgileri bizden alıyorlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda, yıllarda biz iş sağlığı ve güvenliği konusunda herhalde çok büyük merhaleler kat edeceğiz ve bu konularda özellikle gıda ile ilgili olan bütün kurum ve kuruluşlarla her türlü işbirliğini yapmaya açığız, hazırız ve teknik olarak her türlü desteği vermeye buradan sizlere söz veriyorum. İnşallah bundan sonra da programımız el verdiği ölçüde sizlerle her zaman beraber olmaya efendim gayret göstereceğiz. Ben daha fazla uzatmayayım. Sizlerden çok özür dileyerek biraz sonra açılıştan sonra ayrılacağım için tekrar özür diliyorum. Hepinizi selam ve hürmetlerimle saygıyla selamlıyorum. Bu toplantının kurumumuza, kurumlarımıza, lokantalarımıza ve federasyonumuza hayırlı olması, belediyemize hayırlı olması dileğiyle hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.
Olarak böylesine bir organizasyona ev sahipliği yapmak bizim için son derece anlamlı bir olay. Bunu ifade edeyim. Biz Zeytinburnu'nda esnaf olan arkadaşlarımız bilirler. Bu hijyen meselesiyle çok ama çok ilgiliyiz. Ben doğrusu biraz merak ediyorum. Zeytinburnu dışından gelenler var mı içinizde? Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çoğunluk Zeytinburnu dışı.
Başkanım, böyle bir Zeytinburnu olunur da gelinmez mi?
Eyvallah. Zeytinburnu'ndan olan arkadaşlarımız biliyorlar. Biz özendirmek adına işte beyaz bayrak, mavi bayrak mı diyorduk, beyaz bayrak? Hangisi? Beyaz bayrak. Beyaz bayrak veriyoruz. Orası hijyen kurallarına uyan müessese anlamına geliyor. Yıllardır bu işi yapıyoruz. Özendirici olsun diye. Diğerlerinden farklı, pozitif anlamda. Diğer lokantalardan, diğer büfelerden daha farklı. Burası hijyene, hijyen kurallarına her şeyle uyuyor anlamında. Ve beyaz bayrak sahibi olan işletmeler bizde daha güzel iş yapıyorlar. Hijyen sağlık açısından son derece önemli. Mutlaka onun bilincindeyiz. Ama iş yapmak açısından, ticari açıdan da olaya yaklaştığınızda yine son derece önemli. Uzun vadede kesinlikle o müessesenin güzel iş yapmasına katkı veren bir unsur. Olaya sadece ticari boyutundan bakacak olursak ben böyle görüyorum.
Dolayısıyla meseleye bir zorunluluk gibi bakmamak lazım. Ya biz buraya geldik, işte bir sertifika alacağız, bize işte bazı konularda uzmanlar bilgi verecek. Zorunlu olmasaydı, işte o sertifika meselesi olmasaydı gelmezdik. Niçin vaktimizi burada heba ediyoruz gibi de kesinlikle düşünmemek lazım. Bilgi en etkili güçtür. Yani şimdi diyelim ki bir köfteci, köftesiyle meşhur olmuş bir işletme aslında orada sahip olduğu bilgiyi de sunmuş oluyor, satıyor. Yani o güzel köfteyi üretme bilgisine sahip, artı becerisine sahip. Ya da bir tatlıcı o tatlıyı özel yapma bilgisine sahip. Hijyende de bazı pratik bilgileri böyle hemen buradaki hocalar vasıtasıyla çok rahatlıkla almış olacaksınız. Onları uygulamak, iş yerinin hijyen koşullarına uyuyor olması müşteri potansiyelinde belli bir süreç içerisinde artıracaktır diye düşünüyorum. Bir. İkincisi, neticede insana hizmet ediyoruz. Dünyadaki yaratılmışların en üstünü insan, onun sağlığıyla ilgili işler yapıyoruz. İnsana hizmet etmek aynı zamanda insanlığa hizmet etmek, Yaradana hizmet etmek gibi de bir şey oluyor. Dolayısıyla sizler zaten önemli bir iş yapıyorsunuz ve örnek müesseseler inşallah olacaksınız, öylesinizdir mutlaka birçoğunuz. Burada aldığınız bilgilerle daha hijyen koşullarına uyan müesseseler olup hem güzel iş yapıp hem de örnek müessese olmak son derece önemlidir diye düşünüyorum. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Rektörümüze bu kadar yoğunluğu arasında buraya geldiği için çok çok teşekkür ediyorum. Oda başkanımıza teşekkür ediyorum. Hocalarımıza, eğitim verecek olan hocalarımıza, arkadaşlarımıza, ilçe müdürümüze, mesai arkadaşlarıma huzurlarınıza teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı şeyler sonuç itibariyle alınmış olur. Sizlere sağlıklı, sıhhatli, bol kazançlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Bilgiler vermek istiyorum. Sormak istediğiniz sorular olursa anlatırken hani parmak kaldırır sorarsanız cevaplarız. Gıda mevzuatı, gıda maddeleri ve gıda ile temasta bulunan madde ve malzemelerin, yani ambalaj malzemelerimizin güvenirliğini, üretimi, işlenmesi, dağıtımı ve piyasaya arzı ile ilgili her aşamayı kapsayan düzenlemelerdir. Bunlar kanun, kararname, yönetmelik, tebliğ ve talimatlarda belirtilmiştir.
Denetimlerde esas aldığımız dayanağımız bizim 5996 sayılı Veteriner Hizmetleri Bitki Sağlığı, Gıda ve Yem Kanunumuzdur. Bu kanunumuzun yürürlük tarihi 13 Aralık 2010'dur. Buradaki amaç gıda ve yem güvenirliğini, halk sağlığı, bitki ve hayvan sağlığı ile hayvan ıslahı ve refahını tüketici menfaatleriyle çevrenin korunmasına dikkate alınarak korumak ve sağlamaktır. Kapsam gıda ve gıda ile temas eden madde ve malzemelerin, yemlerin üretiminden sofranıza kadar gelen tüm aşamaları, ziraatle ilgili işlemleri, hayvan sağlığı ile ilgili bütün işlemleri resmi kontrollerini kapsamaktadır. Buradaki kapsamadığı tek alan kişisel amaçlı evde ürettiğimiz, kendimiz için ürettiğimiz yemekler tabii ki gıdalar. Bu kanunun uygulamasında bakanlığımız Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'dır. Gıda insanlar tarafından yenilen, içilen veya yenilmesi, içilmesi beklenen, işlenmiş, kısmen işlenmiş veya işlenmemiş her türlü madde veya ürüne biz gıda diyoruz. Gıda işletmecisi, bunun altını çizmek istiyorum, kar amaçlı olsun veya olmasın, kamu kurum ve kuruluşları ile gerçek veya tüzel kişiler tarafından gıdanın üretimi, işlenmesi, dağıtımının herhangi bir aşamasında kontrol altında yürütülen faaliyetlerin mevzuat hükümlerine uygunluğundan sorumlu gerçek veya tüzel kişidir. Hijyen, tehlikenin kontrol altına alınması ve gıda ve yemlerin kullanım amacı dikkate alınarak insan ve hayvan tüketimine uygunluğunun sağlanması için gerekli her türlü önlem ve koşuldur. İzlenebilirlik, bakanlığımızın da politikası olan çiftlikten sofraya gıdanın her aşamasında izlenebilirliğin yani takip edilebilmesidir amaç. Resmi kontroller, biz kontrol görevlilerinin 5990 sayılı kanun gereği bize verdiği yetki çerçevesinde işletmelerimizde gerçekleştirdiğimiz izlem, gözetim, denetim, muayene, karantina bütün kontrolleri kapsamaktadır. Buradaki sizlerin sorumluluğunuz yine kanun kapsamında belirtilen şartları sağlamak ve bunu doğrulamakla yükümlüsünüz.